Bir projemi anlattım sadece. Orada oturduk, projemi anlattım.
Peki bir sürü bir sürü influencer varken neden Özüm?
Kalktım gittim.
Yeteneği farklılığı ne? Anlat bize. Biz de inanalım. Diyelim ki evet o olmalıymış ya. Gerçekten o olmalıymış.
Biliyorsun ki ben fenomen, fenomen almıyorum.
Hadi.
Fenomen yapıyorum.
Takipçisi var ya Özüm'ün.
Yok.
Var. Neden?
Allah aşkına daha önce...
Neden olduğunu bize mantıklı bir şekilde açıkla ya.
Tamam daha önce...
Bize açıklasana oğlum.
Sen niye bağırıyorsun ya?
Açıkla.
Sen niye bağırıyorsun?
Merak ediyoruz.
Sakin ol.
Çok merak ediyoruz.
Sakin ol.
Sakinim.
Bekle, duracağım şimdi.
Anlat.
Duracağım birazdan.
Komik mi?
Evet komik. Bağırıyorsun çünkü.
Mecbur bırakıyorsun insanı.
Yapmaman gereken şeyler yapıyorsun.
Anlat hadi.
Daha profesyonel bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. O yüzden ee...
Sen oradan açtın diye konuyu. Yoksa zaten oradan açmayacak. Konuşman gereken şey konuşman gerekiyordu.
yo yo şey yani bizim aramızdaki olay da mesela.